Aldırış etmemek kulağında çalan şarkıya. Etkisiz etkenler aslında şöhret gibi kaygılar. İşlemlerden birer birer eksilirken artılar. Pozitif kalamam bundan beni kötü hatırlarlar. Anlatacakların anlatamadıkların yüzünden gizli kalırlar, gizli kalırlar görmek istediğin sevgiler. Hissiz kadınlar sessiz adımlarla gider ve hep sessiz kalplerde gizli kalırlar. Yazı güzel memleketin kışına aşık oldum bundan ötürü her güneşli günde aklım kahır dolu. Islanamadığın her damlada kaldırımlar ağıt okur donuyor işte yaprakları kışından ayır onu. Hissederek yazmak hissetmeden yazmaktan daha pis, biz de pisiz biraz. Yalan değil. Kirlenmeye alıştık böyle sabahlar gibi gece temizleyemez boş vermekle geçen hatalar değil.